Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte çocuklarınıza eşit davranmak üzerine konuşuyor olacağız. Öncelikle şunu söylemeliyiz. Tüm çocuklarınıza eşit ve adil davranmak gerçekten çok çok kıymetli. Davranışlarınızın ve tutumlarınızın herkes için geçerli olması gerekiyor. Yani bütün çocuklarınız için. Biz bunu ebeveynlerde oldukça çok görüyoruz. Özellikle yapılan araştırmalarda, bilimsel araştırmalarda da işte katılımcıların 100 küsur katılımcı üzerinde yapılan bir çalışmada örneğin %65'inin olumlu manada ayrımcılığa, %24'ünün de olumsuz ayrımcılığa maruz kaldığı görülüyor kardeşlerin. Yani olumlu ayrımcılık dediğimiz bir çocuğa daha fazla öncelik vermek, olumsuz ayrımcılıkta bir çocuğu sürekli geri tutmak, onu olumsuz noktada işte engellemek, ona izin vermemek gibi bu şekilde tutumlar. Yani her şekilde büyük bir kısmının ayrımcılığa maruz kaldığını görüyoruz yapılan birçok araştırmada. Yani toplumumuzda aslında oldukça yaygın bir konu. Sebeplere gelecek olursak burada belli bir sebep sayamayız aslında. Kesin şundan olur bundan olur diyemeyiz ama her ailenin dinamiği farklı. Kimisi istenmeyen çocuk, kimisi annenin o çocuğu hamileykenki psikolojisiyle alakalı. Kimisinde o çocuğu anne birine benzetiyor veya o çocuk o kişiye yakın diye işte sevmediği birine örneğin yakın diye ona farklı bir tepki gösteriyor. Kimisine eşiyle alakalı farklı bir sebepten gibi, yani daha bu çoğaltılabilir. Bu gibi birçok sebepten, sebebi ne olursa olsun ayrımcılığın yaşandığını, olumlu veya olumsuz ayrımcılığın yaşandığını söyleyebiliriz. O yüzden birçoğumuzun da içinde bu yara var. Türkiye'deki birçok yetişkin olarak da geçmişe döndüğünde birçok kişiden bunu dinliyoruz. O yüzden bu konuda gerçekten ciddi ve hassasiyetle durmamız gerekiyor. Gelelim yapılan araştırmalarda ayrımcılığa maruz kalan çocukların üzerine ne gibi etkiler var? Yani eşit davranılmayan kardeşlere arasında ne gibi psikolojik problemler var? Bunlar büyüdüklerinde nasıl oluyor? Biraz da buraya bakalım. Ayrımcılığa uğrayan, pozitif ayrımcılığa uğrayan veya negatif manada geride bırakılan çocukların her ikisinde de psikolojik sağlığının, öz saygılarının etkilendiğini genelde yapılan araştırmalar göstermiş. Yine benzeri şekilde bu çocukların öfke ve depresyona yatkınlıklarının çok olduğu gözlemleniyor. Özellikle anne babaya karşı öfke veya birbirlerine karşı öfkenin. Hani şöyle düşünün, anne babalar hep şunu ister değil mi?
Yani hiç kimse şunu istemez, yani büyüdükleri zaman birbirleriyle kavga etsinler, hiç anlaşamasınlar, işte mal kavgası yapsınlar. Böyle bir şey hiçbir annenin hayalinde yoktur. Ama biz onlara davranırken eşit davranmadığımız için, bazı anneler eşit davranmadıkları için çocuklar ileride bu hale düşüyorlar. O yüzden eğer eşit davranmak ve olabildiğince dikkatli olmak durumunda olursak olumlu manada birbirlerinin kardeşliklerini destekleyen ve birbirlerinin yanında olan her daim bireyler haline gelecekler. Ne size ne de birbirlerine karşı bu noktada öfke duygularını en azından bu sebepten perçinlememiş olacağız. O yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Yine depresyona yaşamalarına sebep oluyor bu kişilerin yetişkinliklerinde bunları tespit edebiliyoruz. Utanç yaşamalarına. Buradaki utanç ileride farklı konulardaki utançlarla da birleşerek, aa evet ben zaten çocukluğumda da böyleydim, bunları yaşıyordum diye. İşte depresyonda da aslında aynı mantık var. Zaten ben hep hor görülmüştüm, ben hiç sevilmemiştim, ben zaten hep değersizdim gibi. Hep çocukluklarına ineriz ya biz dinlerken. Bir kişi bir psikoloğa, psikolojik danışmana gittiğinde hep çocukluğundan bahseder. Hani burayı bir dinleriz ya her zaman. İşte bu sebepten hani başlangıcına bir bakıyoruz. Ah çocukluğunda ne olmuş? Anne baba ona ayrımcılık yapmış gibi. Bu tarz şeylere sıklıkla rastlıyoruz. Yine yalnız hissetmeye eğilimli oluyor bu çocuklar ileride yetişkinliklerinde veya çocukluklarında da aynı şekilde. Ebeveynleri kadar yeterince sevilmediğini, desteklenmediğini düşünebiliyor. Başına bir sıkıntı geldiğinde onlar hatta paylaşmadığını bazen gözlemleyebiliriz. Ebeveynleriyle kurduğu bağda sıkıntı oluyor çünkü. Yani o ayrımcılık yaptığımız çocuk sizinle sağlıklı bir bağ kurmuyor. Hatta kaygılı bağlanma modelini gözlemleyebiliyoruz. Tam olarak güvenmiyor ve hani sevildiğini hissetmiyor çünkü. Yine yetişkinlikte bu özgüven ve kaygı problemlerini sıklıkla gözlemliyoruz. Nerede gözlemliyoruz? Dediğim gibi çocukluğuna indiğimizde. Hatta bazı kişilerde intihar eğilimine doğru bile yol açabiliyor. Yani burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bununla ilgili birçok, bu arada bu söylediğim şeylerle ilgili bir sürü bilimsel araştırma var aynı zamanda. Bizlerin deneyimlerinde de sıklıkla bu karşılaştığımız uzmanların çalışırken bol bol dinlediği şeylerden bazıları. Buradaki temel nokta şu: hayat içinde bir sürü zorluk barındırıyor zaten. Yani hiç kimse pamuk üstünde bir hayat yaşamıyor. O yüzden çocukların çocukluğunda olabildiğince az hani bizden yana olumsuz etkilenmesini sağlamamız gerekiyor. Aksi halde ileride yaşadığı diğer olumsuzluklarla çocukluğunu birleştirip ben zaten hep böyleydim, hep dışarıda itilmiştim vesaire gibi düşünmelerine sebep olabiliriz. Ayrıyeten özgüvenlerini ve bağ kurmayı, sağlıklı ilişki kurmayı anne babadan öğrenecek ya.
Biz ona sağlıklı bir şekilde öğretemediğimiz için, yani bu süreçten sağlıklı çıkartmadığımız için dünyayı adil olmayan bir yermiş ya da böyle hep eşit davranılmayacakmış gibi böyle bir izlenim oluşturduğumuz için ilerisi de çok sağlıklı gitmiyor ve düzelmesi de gittikçe zorlaşıyor. O yüzden bu konulara olabildiğince dikkat etmemiz gerekiyor. Son olarak hadis-i şeriflerden bahsetmek istiyorum. Bununla ilgili birçok hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çocukların eğitimiyle alakalı en önem verdiği konulardan bir tanesi bu. Ve bununla ilgili birden fazla hadis-i şerif olduğunu söyleyebiliriz. Ben şimdi bir iki tanesini söyleyeceğim. Hadislerden bir tanesi şöyle: öpmek dahi olsa çocuklarınıza eşit davranınız. Öpmek dahi olsa, bakın mal paylaşımı vesaire ilerisi için bile değil. Daha sadece öpmek. Yani birini öpeceksiniz, hemen diğerini de öpeceksiniz. Bir küçüğü varsa onu da öpeceksiniz. Al sen büyüdün artık git demek yok. Ya da seninle az önce kavga etmiştik seni öpmeyeceğim diye bir tavır yok. Bunda dahi eşit davranacağız. Bu olabildiğince o kadar hassas bir nokta. Yine başka bir hadis-i şerifte şöyle diyor: Allah'tan korkunuz ve çocuklarınız arasında adaletli davranınız. Yine görüldüğü gibi bu konu gerçekten çok ehemmiyetli. Çocuğun o anki psikolojisi, yetişkinlikteki psikolojisi ve hayatını sağlıklı bir şekilde idame ettirebilmesi, yani karşılaştığı zorluklardan daha güzel bir şekilde çıkabilmesi ve psikolojisinin sağlamlığı, daha doğrusu psikolojik sağlamlık dediğimiz kavramın oluşabilmesi için çocuğun temellerinin güzel atılmış olması gerekiyor. Ayrımcılık gören, eşit davranılmayan çocuk hasarlı gibi, yani nasıl diyeyim, yaralı gibi aslında büyüyor. Yaralı kuş gibi, onu sağlıklı geçirtmemiş oluyoruz o dönemi. O yüzden bu noktada olabildiğince dikkatli olmak, eşit olmak gerekiyor. Birine harçlık verdiyseniz öbürüne de o kadar harçlık verin. Ya da bu noktada eşit davranmaya gayret edin. Birine yemek yaptınız, işte bir çocuğunuz büyüdüğünde size geldi. Kahvaltı masasını donattınız, işte Instagram'da şurada burada paylaştınız. Diğer çocuğunuz geldi, işte ne istiyorsan ye dediğiniz gibi. Böyle bunlar adil olmayan şeyler. Yani öbürü hazır sofraya oturuyor. Birine diyorsunuz ki yemek ister misin diye soruyorsunuz. Öbürüne sormadan hazırlıyorsunuz gibi. Bakın tüm bunlara dikkat edin. Eşit davranın. Birine sormadan hazırlıyorsanız diğerine de sormadan hazırlayın. Birine paylaşıyorsunuz. Madem ki paylaşacaksınız, diğerini de paylaşın. Bunlar gerçekten kıymetli olan şeyler. Çocukların sizlerle bağı ve sizden sonra onların kendi aralarındaki o sıkı sıkıya iyi bir destekçi olmalarını istiyorsanız bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.